Herkese merhaba. Bugün sizlerle LOL sürpriz yumurtalarından dört adet daha açacağız. Biliyorsunuz bu da e, bayağıdır devam ettirdiğimiz bir seri. Böyle şimdiye kadar bize değişik LOL bebeklerinden oluşan magnetler çıktı. Böyle eşleştirme, bulma, hafıza oyunu çıktı kartlarla. Böyle iki tane hologramlı puzzle çıkmıştı. Ve böyle dört tane de hologramlı yüzük çıkmıştı. Ama tabii burada bizim aslında bunlardaki bir amacı biriktirmede, bulmadaki amacımız da e, uygulama üzerinden çıkan içindeki kağıtta Q R kodu okutup oradaki seriyi tamamlamaktı. Bakalım bugün çıkanlarla serimizi tamamlamaya ve Joker'i bulmaya yaklaşacak mıyız ya da tamamlayabilecek miyiz? Hadi hep birlikte görelim. Evet. Açarak başlayalım. Yine bu çikolata kısmı. Bu yine çikolata kısmı. Hop. Evet. Yumurtalarımızı açtık. Şimdi buradaki sürpriz kısmı açalım. Ve bizi neler bekliyor görelim. İlk sürpriz yumurtamızı açıyorum ve sanırım yine oyun çıktı. Evet. Bu destemizi de hemen şöyle koyalım. Buraya. Diye bakalım. Hmm, on üç boş çıkmış. Sanırım bizde vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, devam edelim. Magnet çıktı bakalım. Evet, bizde olan bir magnet çıktı. Hatta burada. Bakalım kağıtta hangi karakter çıktı. Bu da bizde vardı. Evet. Devam edelim. Yüzük çıktı galiba. Ne kadar yüzüklerimiz hep farklı farklı. Zaten hologramlı olduğu için farklıymış hissini veriyor.
Açamadım. Ha, yine çok sevimli bir yüzük çıktı. Hologramlı. Bunu da hemen oraya koyalım. Bir bakalım. Hmm, bunu da hatırlayamadım. Olmayabilir. Hadi bakalım. Sanırım yoktu. Umarım yoktur. Açamadık şöyle bir. Kartımı aldım. Yine yüzük çıktı. Ben bakalım. Evet, çok güzel bir yüzük çıktı yine. Ve bakalım bu sonuncu da bizi ne bekliyor? Yanlış hatırlamıyorsam bu da vardı. Ama emin olamadım. Ama bu yoktu sanırım. Ama bu ikisinin olduğundan eminim neredeyse. Evet. Joker'i bulamadık. Ama e, bu yirmi adette ilerledik sanırım. Öyle düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Evet, bugünkü dört adet lol sürpriz yumurtaların açılışı da bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.